Genişletilmesi gerekiyordu. İşte kademeyi biraz daha böyle kademeli hale getirmesi gerekirdi. Hükümetin bununla ilgili bir çalışma yapması gerekirdi. Çok aceleye geldi. Bir çalışma olmadı. Bu planlı programlı dediğim gibi kademeli olarak gelmesi gerekirdi. Bir kişi doksan dokuzda işe girmişse, iki binde girdiyse, iki bin birde, iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş bir kademenin gelmesi gerekirdi. Ve makul, herkesin kabul edeceği ve sosyal güvenlik sistemimizi de karşılayabileceği bir sistemin getirilmesi gerekiyor. E şu anda muhalefet, Sayın Özgür Özel bu konuyu çok dile getiriyor.
Evet.
Biz iktidara geldiğimizde iki bin yılından sonrakilerin yasal haklarını vereceğiz diyorlar.
Evet.
Şu anda artık bakın bu kapı aralandı. Aynı şekilde yine kademeli emeklilik konusunda Mihriban Hanım'a, arkadaşlarına, aynı durumda olan kişilere hiç moralini bozmasınlar. Süreci ısrarlı anlatmaya devam etsinler.
Teşekkür ediyorum.
Bu kapı aralandı. Bundan sonra e, seçimlerden sonra ister Millet İttifakı ister Cumhur İttifakı seçimi kazansın. Hemen arkasından bir seçim daha var. Türkiye'de seçimler bundan sonra sık sık olur diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Stajyerler, çıraklar, beş bin gün, iki bin sonrası sigortalı olanlar yasal haklarını alır.
Hepsi bekliyor.